Montreal Üniversitesi Psikiyatri Bölümünden e, eski öğretim üyelerinden Carl Stern'in bir e, açıklaması var. O, o da çok önemli. Şöyle bir şey söylüyor Carl Stern, diyor ki hani bu evrenin tesadüfen oluşup oluşamayacağı ile ilgili e, iddialara karşı evrenin şu anki yapısının tümüyle tesadüf eseri oluşabileceği düşüncesi tamamen delice bir düşüncedir diyor. Ve bakın, delilik kavramını argo bir kelime olarak değil, yani hakaret niyetiyle değil, e, aksine tamamen psikolojideki teknik anlamıyla kullanıyorum diyor. Yani gerçekte bu tür bir düşünceyle şizofrenik düşünce tarzı arasında büyük benzerlikler bulunmaktadır.
A! Enteresan.
Ee, yani bakın gerçekten hani bazen diyoruz ya, insanın kendini şartlaması lazım. Yani şimdi sıradan bir vatandaş bilimsel faaliyetlerle ilgilenmiyorsa, işte evreniyle ilgili e, fizik veya biyolojiyle ilgili, kimya ile ilgili bir takım verilere sahip değilse belki işte kendine göre bir yaratıcı inanabilir veya inkar edebilir.
Hı hı.
Ama bir insan eğer ki bilimin içine giriyorsa ve bunu objektif bir şekilde giriyorsa bu bilimin içerisine, ya o insanın iman etmemek için gerçekten çok zorlaması lazım şartları.
Hı hı.
Ee, Robert Jastrow var, e, NASA'da astronom olan. E, onun çok güzel bir ifadesi var, onunla isterseniz tamamlayayım. E, şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki, aklın gücüne inanarak yaşamış bilim adamlarının hikayesinin sonu kötü bir rüya gibidir diyor. Cahillik dağını aşıp onun en yüksek tepesini ele geçirmek üzeredir. Son kayanın üzerinden baktığında yüzyıllardan beri orada bulunan ilahiyatçılar tarafından karşılanır.
Psikiyatri ile ilgili şeyi sevdim, onunla ilgili bir şey söyleyeyim. Ee, niye psikiyatrik hastalık demesi bence oldukça tutarlı. Mesela diyelim ki bir insan ki kendisinin önemsiz sıradan bir insan olduğunu biliyoruz. Şöyle yani istihbarat örgütleri için önemsiz bir kişi. E, fakat bir gün gelip beni C I A izliyor diyor. Bir gün Mossad izliyor diyor. Bir gün falanca izliyor diyor. Şu o izliyor, bu izliyor diyor. E yani bunu bir psikiyatriste anlatsa, kendisine bakıldığında diyelim yani hiç kimseye konu olmayacak, çok sıradan bir hiçbir istihbarat örgütü konu olacak bir şey yok. Bunun hemen bir akıl hastalığı olduğuna kanaat getirirler. Niye? Çünkü yani istihbarat örgütü onu dinlemesi için bir de hem C I A izleyecek, hem Mossad izleyecek, hem o izleyecek. Yani onu zaten bir faaliyetiyle de alakalı bir şey değil. E, fakat olasılık açısından bakalım. Bizim deminki olasılık meselesine dönelim.
Hı hı.
E, dünyada istihbarat örgütleri olasılık olarak birçok zaman hatalar yapmışlardır. İzlememeleri gereken insanları izlemişlerdir. Belki bir suçlunun tipiyle onu karıştırmışlardır. Kimlik, kimliğini değiştirdi diye diyelim. Falanca insanlar bazen kimlik değiştiriyorlar.
Hı hı.
O kimlik değiştirdikleri insanla benzer olup da yanlışlıkla e, onu izlenmiş olma olasılığı geçmişe baktığınızda aslında bir her insan için milyarda bir falan vardır. Peki tamam C I A milyarda bir hata yaptı, Mossad'dan milyarda bir hata yaptı, ona da milyarda bir verin. E peki onu yaptı da işte K G B'de mi? İşte ona da milyarda bir verin.
Hı hı.
Yani üç tane milyarda bir, on üzeri yirmi yedide bir yapar. Yani olasılık olarak bizim hassas ayarlarda saydığımızda nazaran, yani onun tesadüfen oluşabileceğini düşünmeye nazaran aslında çok düşük bir olasılık. Fakat psikiyatrist onu bir akıl hastalığı olarak değerlendirir. Dikkat edin, imkansıza inandığı için değil. Olasılık olarak çok çok düşük bir olasılığı mümkün gördüğü için onda bir akıl hastalığı bulur. O söylediğinden ee, e, o sonuca gider.
Hı hı.
E, o yüzden <laughs> yani aslında psikiyatrik olarak bence sorunludur demesini ben e, bir yerde kendi içinde bir hakaret olarak değil ama yani bu tarz bir mantık bağlantısıyla beraber ayağı yere basan bir ifade olduğunu düşünüyorum.